Merhaba arkadaşlar. Hmm, buluşma yapacağım. Katılmak istiyorsanız ne mi yapacaksınız? Bunu artacaksınız. Ben bunun linkini bak böyle tıklayacağım. Bir dakika. Burayı kopyalayacağım. Tamam mı böyle? Böyle kopyalayacağım. Buraya YouTube'un şey yap. Açıklama diyelim burayı. Buraya hop kopyaladığım zaman kendi profilime geliyorum. Bir dakika, bu ne? Tamam. Evet. Buluşma yakında arkadaşlar. En az üç beş kişi alacağım. En az üç beş kişi alacağım. Katılmak istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlık atın. What the fuck? Oha, çok zengine ben. Evet arkadaşlar, dediğim gibi katılmayı unutmayın. Görüşürüz.